Sesimiz falan iyi mi? Bakayım. Ses iyi. Görüntü şöyle şöyle olsun. Herkese selam. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım arkadaşlar. Ama yavaş yavaş geri dönüyoruz. Ee, özellikle videolarla beraber geri dönüyorum. Neyse. Bugün sizlerin bana sorduğu aylardır, yıllardır, yani şu bilgisayar programcılığı videosunu çektiğim tarihten bu yana e, bana bir sürü yorum geldi. Bir sürü soru geldi ve ben bunları yorumlarda yanıtlamaktan yoruldum. Çünkü altı dolu yorumlar yapmak istiyorum. Altı dolu cevaplar vermek istiyorum. Paragraflar sürüyor. Dedim ki en iyisi bir video çekeyim. Sorular zaten elimde var. Direkt cevaplayayım. Bu videoya gelen yorumların çoğunluğu benzer birkaç konseptle alakalı, senaryoyla alakalı. Ben bu senaryolar üzerinden ilerleyeyim istiyorum. Şimdi öncelikle bilgisayar programcılığı okumak isteyen insan profilini bir e, ortaya çıkarmamız gerekiyor. Birkaç farklı insan profili var bu noktada. Çok ucu ucuna mühendisliği kaçırmış insanlar. Böyle hani ulan tam mühendislik geliyordu ama geliyor gibi olmuş aslında. Ne yapacağım şimdi diyen insanlar var. Ben bu işi yapmak istiyorum ama okulda çok başarısızım. E, bilgisayar programcılığı diye iki yıllık bir bölüm de varmış. E, üniversite zaten zaman kaybı vesaire. Ben buraya gidip okusam falan diyen kafası karışık bir tayfa var. Bir de abi sınavda yani adımı yazdım çıktım. Hiçbir şey tutmadı başka yani. Hani Allah'ım ben ne yapacağım diyen, bari en azından burayı okuyayım. Hani ulan geleceği de varmış bu işin, bak yapılır lan hani yazılım mazılım, bak yapay zeka falan diyen bir tayfa var. Profillere göre aslında vereceğimiz cevaplar ve durumlar farklılık gösteriyor. Öncelikle mühendislik tutmuyor ne yapayım diyen tayfaya hitaben bir şeyler söylemek istiyorum. Mezuna mı kalayım? Yönetim bilişim sistemleri mi okuyayım? Bir yıl daha mı hazırlanayım? Okunur mu bu bölüm? Vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bilgisayar programcılığı bölümünde benim kendi tecrübelerimi aktardığım videoyu zaten biliyorsunuz. Açıp onu izleyebilirsiniz. Bu yorumlarla beraber benim tecrübelerimin çok daha ötesinde kötü ve çok daha ötesinde iyi tecrübeler yaşayan insanlar da dinledim bizzat. Yani özellikle bu videodan sonra benim elimde şu an ülkenin bilgisayar programcılığı okuyan kesimine dair kimsede olmayan bir data var yani. Bayağı böyle hani biliyorum yani şu an bilgisayar programcılığı okuyan, okumak isteyen, okuyamayan, bırakan, bitiren insan profilini biliyorum. Genel olarak yetersiz bölüm. Ama şöyle düşünün. Herhangi bir X bölümü Türkiye'de genel olarak kötü ve yetersiz zaten. Siz iyi bir üniversitede, iyi bir kadrosu olduğunu araştırıp öğrendiğiniz ve o bölümü okumuş öğrencilerle muhabbet ettikten sonra ya bu bölüm okunur bu şehirde dediğiniz şehirlerdeyse eğer bilgisayar programcılığı pek tabii okunabilir. Ama bunlar bir elin parmağını geçmeyecek kadar muhtemelen. Bilmiyorum. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Her şeyden bağımsız. Şimdi mühendislik tutmuyor ne yapayım tayfaya şunu söyleyebilirim. Mühendislik tutmuyorsa ve gideceğin yolun mühendislikten geçeceğine inanıyorsan kendine bir yıl, belki iki yıl hak tanımalısın bence. Ama şimdi böyle durumlarda tek bir reçete yazamıyoruz. Çünkü maddi durumlar var, psikolojik durumlar var. Yani sen düşünsene, bir sene daha okuyacaksın ve o bir senede muhtemelen arkadaşlarının bir kısmı en azından üniversiteye gidip bir kısmı hayal ettiği bölümlere gidecekler. Bir kısmı hayal etmese de bir üniversite ortamı görmüş olacaklar. Sen hala evinde oturup çalışıyorsun falan. Bu olaya böyle bakıyorsan senin için zorlayıcı olabilir. Bunu kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Yani psikolojik durumunu, senin psikolojin bunu kaldıracak mı, rahat edecek misin vesaire, bunlar göz ardı edilemeyecek konular. Ama sen, yani şu an senin ikilemin mezuna kalmak ya da mezuna kalmamaksa ve sen bu işi yapmak istiyorum ben. Ben Türkiye'de bir yazılım şirketinde işe başlayıp çalışmak istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum, bu insanlarla muhatap olmak istiyorum diyorsan bu işin en dört dörtlük yolu yasal olarak da yani hani bilgisayar mühendisliği okumak, yazılım mühendisliği okumak, işte olursa hadi onlar olmuyor, yönetim bilişim sistemi gerekirse okumak. Yani ilgili bölümlerden mezun olup bu işi yapacaksın. Ben kendim bu yolu seçmedim. Ben alaylı bir yazılımcıyım. Ben kendim bu yolu tavsiye de etmiyorum kimseye. Yani kimseye gidip de okuyun diyemem ben. Demem. İçimden gelmiyor ki yani böyle bir şey demek. Ben sadece olanı söylüyorum. Türkiye'de pek tabii bakılıyor abi. Diplomanın olup olmaması. Özellikle mesela erkeksen diploması var, askere gitmiş. Bu böyle bir profil var mesela. Anladın mı? Böyle bir dünya var yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sizin başka bir planınız var mı? Asıl olay o. Benim kafamda bir plan vardı. Baktığımda bu plana ben şunu gördüm. Abi şu durumda ben mühendislik okusam da bu plan tutacak, okumasam da tutacak. Bitti. Okumayacağım dedim. Kararı vermek çok zor oldu. Çok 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 zor oldu. Kolay bir karar değil. Ha ben üniversite öğrencisiyim şu an bu arada, haberiniz olsun ama ya ben yazılım mühendisliği okumak için ders çalışmayacağım. Yazılım mühendisliği okumaya gitmeyeceğim. Yolumu bu şekilde çizeceğim kararını verdim. Ben hala üniversite öğrencisiyim. Sıkıntı yok yani o konuda. Benim şöyle bir planım var dedikten sonra o amanın altını doldurabileceğinize inanıyorsanız, bunu tutabileceğine inanıyorsanız, bir şekilde buradan yürürüm diyorsanız kimseyi dinlemeyin arkadaşlar. Ama bu bir risktir ve bu kararı tamamen kendi sorumluluğunuzla almanız gerekiyor ve bunu da çevrenize kabul ettirmeniz gerekiyor. Bu apayrı bir mevzu. Bu konuda da başka bir videoda konuşuruz eğer isterseniz. Onun dışında gitmeniz gereken yol mühendislik okumak olabilir yani. Okumak zorunda hissediyorsan oku. Ne olacak? Bir şey olmaz. Bir sene daha hazırlan. En kötü ne olabilir? Yani insanları bir sene daha, belki iki sene daha e, hazırlanmak konusunda işte hayat akıyor gidiyor kaçıyor. Hayır abi, kaçmıyormuş yani. Şu an çevremde sürekli düzenli olarak benden çevremde çok büyük insanlarla muhatap oluyorum. Hepsinin bir şeylere başlayış zamanı öyle işte on altı on yedi yaşında değil. Sosyal medyada bize bu pompalanıyor. İşte on beş yaşından beri şöyle yapıyor, on iki on üç yaşından beri bunu yapıyor. Bittin sen, geç kaldın. Hayır abi, geç kalmadın. Nereye geç kaldın ya? Gerçekten odaklı bir şekilde çalışırsan bir yılda iki yılda O yıllar önce başlayan insanlardan daha iyi olabilirsin demiyorum ama en azından onların seviyesinde, onların ligine biraz olsun yaklaşıp bir şey olabilirsin yani. Bu da bir gerçek. Ama benim için çok büyük bir felaket ve korkutucu bir senaryo mesela mezuna kalmak. Kişisel tecrübelerimi soruyorsanız bu böyle. D G S muhabbetine gelelim şimdi. Abi ben iki yıllık mühendis şey programcılık okuyacağım. D G S ile şöyle böyle. Arkadaşlar D G S benim benim üniversiteye başladığım seneden önceki senelerde aşırı modası böyle yukarıda bir şeymiş. Yani herkes D G S peşindeymiş ve gerçekten birçok insanda D G S okuyarak, dikey geçiş yaparak yani mühendislik mezunu olmuşlar. E sonra bunun önü kapatılıyor tabii ki. Zaten olması gereken de bu. Üzgünüm ama bu yani. Düşünsene sen hiçbir şekilde sınava çalışmıyorsun. Hiçbir matematiksel vesaire yeterliliğin yok. T Y T'deki ortalama ya da düşük bir puanla gidiyorsun. D G S ile hop mühendis oluyorsun yani. Çok olacak iş değildi. Kontenjanlarını bayağı kısmışlar, kapatmışlar. Tekrar birinci sınıftan başlıyorsun. D G S ile geçiş yaptın üniversitede, bölümde vesaire. Böyle durumlar var. Bilmiyorum bu konuda teknik yani yasal olarak ne durumda şu an, işte prosedürler şöyledir böyledir diyemiyorum. Bunları ilgili insanlarla konuşabilirsiniz ama şu an D G S kolay bir sınavsa eğer, D G S gidilmesi kolay bir yolsa zaten bu başlı başına D G S'nin çok zor bir yol olmasına vesile oluyor. Bir yol çok kolaysa emin olun siz aşırı zeki değilsiniz ve herkes bunu zaten akıl edecek. Bunu düşünün. Bir şey çok kolaysa o konuda öne geçmek çok zordur. D G S muhabbetindeki fikirlerim de bu şekilde. Ha böyle diye yapmayın da demiyorum ha. Bak şu an belki sen bilgisayar programcılığı birinci sınıf öğrencisisin, bu videoyu izliyorsun. E yardır abi, otur matematik çalış, işte ne çalışacaksın, paragraf çöz. Yardır geç yani. Olabilir. Bu bölümü okumak değer mi diyen bir soru kalıbı var. Yani herhangi bir bölümü okuyup onun değip değmeyeceğine emin ol sen karar veriyorsun. Yani ben bilgisayar programcılığı okudum ve emin olun dibine kadar değdi. Neden? Çünkü orada arkadaşlar edindim. Kulüplere katıldım. Takıldım. Anladın mı? Bilgisayar programcılığı okumak değdi kardeşim. Kariyerimde, kariyer hayatım boyunca bilgisayar programcılığı bölümünün e, müfredatından aldığım neyi kullanıyorum diye sorarsanız çok üzgünüm ama hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey kullanmıyorum. Bu durum bu bölümü değersizleştiriyor mu? Bu durum bu bölümü tercih edilebilir ya da tercih edilemez kılıyor mu? Bu tamamen sizin yorumunuza bağlı. Çünkü orada temel programcılık eğitimi veriliyor mu? Veriliyor. Temel dillere hakim oluyorsun. Bir şeyleri yapabiliyor konuma gel- gelmek üzere bir yol çizilmiş sana ve yapıyorsun. Bana neden değmedi? Ben zaten üniversite sınavına hazırlık döneminde yazılım öğrenmeye başlamıştım. Ben zaten oradaki o temel acemiliğimi işte ulan if neymiş, else neymiş, işte a kod yazıyormuşsun burada, işte hello world yazıyormuş falan. Ben bunları üstünden atalı zaten aylar geçmişti. Zaten aylar geçmişti. Benim bilgisayar programcılığı bölümüne başlayıp da orada ilerlemem benim iş bulma sürecimde benim sürecimi yavaşlattı bazı noktalarda. Böyle bir durum var. Ya çok fazla parametre var, anlıyor musunuz? Değer mi? Buna sen karar vereceksin kısaca. Bir diğer soru kalıbı. Sıfırdan öğrenebilir miyim? Ben benim bilgisayarla alakam yok, şu yok, bu yok, bilmiyorum. Evet, öğrenebilirsin.
Hatta sana şunu söyleyeyim. Bu bölüme gitmeden zaten öğrenebilirsin. <laughs> Yani hani zaten bu bölüme gitmeden öğrenebilirsin. Direkt. Gidince öğrenebilir misin sorusunun cevabı zaten okey yani çözersin. Umarım dediğimi anlamışsınızdır. İnternet var. Bizim gibi içerik üreten insanlar var. Türk insanlar, yabancı insanlar. Tonla kaynak var. Ee, bir sürü web sitesi var senin öğrenmeni kolaylaştıracak. Bir sürü şey var. Öğrenirsin. Evet. Bunun cevabı evet. Öğrenirsin. X puanı ile okunur mu? Şimdi senin kaç puan aldığının, o puanla hangi üniversiteye gideceğinin gerçekten bir önemi var mı bilmiyorum. Benim düşünceme göre Türkiye'deki top üç, top beş üniversiteden birine gitmiyorsan o kadar da bir önemi yok. En azından bu tarz özel sektöre çalışacağın işler için. Benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. Yani sen üç yüz puan almışsındır. Git abi. iki yüz puan almışsındır. Gene git. Sen bilirsin. İş hayatında emin ol o puanı sormuyorlar ki. Yani en azından programcılık mezunuysan, belki mühendislik mezunuysan soruyorlardır bilmiyorum ama ya hatta galiba şunu söyleyebilirim. Ya benim şu an programcılık mezunu olmamam bazı noktalarda bazı insanlara sıkıntı yaratıyor. Yani iş görüşmelerinde vesaire. Ama yaratmayan insanlarla çalıştım bugüne kadar hep. Böyle bir durum var yani. Mezun olduktan sonra ne yapacağım? Şimdi mezun olduktan sonra ne yapacağım muhabbeti çok uzun, çok derin ve böyle üzerine çok konuşulması gereken bir mevzu. O yüzden buraya çok kısa kesiyorum. Yani ya benim zihnimde lise sonlara doğru ben artık yazılım öğreneceğim dediğim noktada ben zaten şöyle yaşıyordum hayatı. Ben mezun oldum. Şu an önümde bir okul yok. Yani bitirilmesi gereken, alınması gereken bir diploma işte. Diplomayı aldık, hadi başlıyoruz diyeceğim bir durum yok. Ben zaten başladım şu an. Şu an içindeyim o olayın diyerek hareket etmiştim. Ve zaten aldığım aksiyonları buna göre aldım. Bu şekilde hareket ettim. Bu şekilde ilerledim. Kendimi bu şekilde yetiştirmeye çalıştım. Ve şu an bu noktadayım. Ha, bu noktadayım derken harika bir noktada değilim, haberiniz olsun. Yani demek istediğimi anladınız siz bence. Yani kendine öyle bir yol haritası çizmen gerekiyor ki mezun olsan da olmasan da zaten o yolda yürümen gerekiyor. Kendine öyle bir yol çizdiğini hissediyorsan zaten doğru yoldasındır. Ne yapacağım konusu bambaşka bir video hak ediyor. İstiyorsanız yorumlara yazın. Lütfen bu videonun yorumlarını canlandırın arkadaşlar. Nasıl bir video isteyip istemediğinizi söyleyin. Sizin isteklerinize göre hareket etmek istiyorum ben de. Bir tane yorum gelmiş. Sizce kötü bir üniversitede bu bölümü okumak mı ya da açık öğretimden okuyup evde kendini geliştirmek mi demiş. Şimdi açık öğretim okuyup evde kendini geliştirmek çok mantıklı bir noktada. Aslında benim yaptığım şeye benziyor. Ben kendi yaşadığım şehirde bilgisayar programcılığı okudum ve bir yandan kendimi geliştirdim. Açıktan da okuyabilirsin. Bu da keza e, gayet okey bir durum. Kötü bir üniversitede bu bölümü okumak çok mantıklı değil. Çünkü eğer sen başka bir şehre gideceksen abi ne yapıyorsun? Ya ev tutuyorsun ya yurtlarda kalıyorsun. Yurtlarda kalma deneyimi çok da iyi bir deneyim değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Başka bir şehre gidiyorsun, ailenden uzaktasın. Sizin yaşınızda, sizin döneminizde sizi çok iyi anlıyorum. Aileden uzaklaşmak, o evden, o bağımsızlığını tam hissetmek istediğin dönemde orada kalmak çok zor bir karar, çok zor bir şart, çok zor bir durum biliyorum. İşte bir an önce çıkayım gideyim başka bir şehire, en azından işte bunlardan kurtulayım falan diyorsun.
Neler yaşadığınızı bilmiyorum ama anlayabiliyorum. Yani ben de Türkiye'de doğup büyüdüm. Ben de Türk bir ailenin evladıyım. Anlıyorum yani sizi. Bunu da göz önünde bulundurarak bir cevap veriyorum. Yapabileceksen evet, evde kendini geliştirmek çok daha maliyetsiz, çok daha zaman açısından okey. Her şeyiyle okey ama sosyalleşmek çok önemli arkadaşlar. Siz gerçekten insan içine çıkmadığınız zaman, birileriyle sohbet etmediğiniz zaman, kendi akranlarınızla görüşmediğiniz zaman mahvoluyorsunuz. En azından çok dışa dönük bir insansanız bu böyle oluyor genelde. Çok içe dönük bir insansanız zaten böyle bir soru sormazsınız. Direkt açık öğretimden gidersiniz, eve kapatırsınız kendinizi, çalışırsınız diye düşünüyorum. Kötü bir üniversitede bu bölümü okumak hem maddi açıdan hem mental açıdan çok mantıklı bir tercih değil. Benim şöyle bir fikrim var. Bakın bu benim şu an bugün şöyle yapardım dediğim bir şey. Burayı o yüzden buranın önemli olduğunu düşünüyorum. Ben olsam şu an üniversite okumak istiyorum. Başka bir şehirde okumak istiyorum. Yazılımcı olmak istiyorum. Puanım yetmiyor. Şöyle bir şey yapardım. En iyi ilk üç beş üniversiteden tutan herhangi bir bölümü yazardım. iki yıllık ya da dört yıllık fark etmez ama tercihen dört yıllık bir bölümü yazardım ve o bölümde gidip okurdum. Ne bölüm olduğu gerçekten gram zerre hiç umurumda değil. Herhangi bir bölümü alır yazardım oraya, bitti. Neden böyle bir şey yapardım? Çünkü olay kampüs arkadaşlar. Siz bir üniversitenin öğrencisi olma kimliğine sahip olduğunuzda oradaki konferanslara katılırsınız, etkinliklere katılırsınız, kulüplere katılırsınız, yemekhanede rastgele tanıştığınız bir insanla bir şey yaparsınız. Olay oradaki o insan kitlesi, anlıyor musunuz? Siz o insan kitlesinin içinde bulunduğunuz sürece biraz ağzınız laf yapıyorsa, biraz sosyal yetenekleriniz gelişmişse istediğiniz her şeye, her insana ulaşabilirsiniz zaten. Ben şu an bu kafayla, benim okuduğum üniversitede bilgisayar mühendisliği bölümü yoktu. Bilgisayar mühendisliği bölümü olsaydı benim tüm arkadaşlarım bilgisayar mühendisliği bölümünden olurdu mesela. Zaten olurdu. Olmadığı için böyle olmadı. Başka bölümlerden bir sürü arkadaşım var. Ama olay şu. Ben giderdim Boğaziçi'ne, sallıyorum. Oradaki herkesle arkadaş olurdum. İşte İTÜ'ye giderdim, ODTÜ'ye giderdim. Ne, ne varsa artık yani, anladın mı? Giderdim oradaki insanlarla arkadaş olurdum. Mühendislik öğrencilerini kovalardım. Yemekhanede stalklardım, anladın mı? Bakardım mühendislik öğrencileri kimmiş? Ulan bunlar nerede takılıyor? Yemekhanede bunlara bir yakın oturayım bakayım ben bir. Bir muhabbetlerini dinleyeyim. Bir isimlerini öğreneyim. Konuşayım bakalım ne yapıyorlarmış. Günleri nasıl geçiyor? Hangi dersleri görüyorlar? Sınavları nasıl geçiyor? Öğrenirdim abi. Kovalardım yani. Müthiş de işe yarar bir taktik olurdu bu. Çevremi geliştirirdim. Onun bir tanıdığı varmış. Bir gideyim öğreneyim, tanışayım bakalım. Aa şöyle böyle. Anladınız mı? Bence anladınız olayı. Bu bölümü okurken aynı zamanda kendimizi geliştirsek mezun olduğumuzda işsiz kalır mıyız? Şimdi bu da bir soru kalıbı. İşsiz kalır mıyım? Şu an özellikle yazılım sektöründe bir doyum noktası var diyorlar. Gerçekten de vardır belki de. Çünkü iş bulamayan arkadaşlarım var, işsiz kalan arkadaşlarım var. Her zaman özel sektördeki bir iş dalında işsiz kalma ya da iş bulamama olasılığın var. Yani bu şeye benziyor. Abi işte cime gittim, kas yaparsam kız arkadaşım olur mu? Abi ne bileyim. Yani sen yaparsan olur. Ama sen yaparsan kas yapmadan da kız arkadaşın olur zaten. Olay bu yani. Anladın mı? Mühendis sen okumasan da olur. Kendini geliştirirsen olur. Yani şöyle, e, bu benzetmeyi şu yüzden yaptım. Sen bunun olabileceği olasılıkları arttırdığın zaman olma ihtimali artar. Ama yine olmayabilir. Ama burada senin kontrol edebileceğin şey bunun sonucu değil, süreci. Yani sen bu süreç boyunca bu yola giderken iş bulmak babında söylüyorum. Ne yapabiliyorsan yapacaksın. GitHub'a projeler paylaşacaksın, açık kaynak işte bir şeyler paylaşacaksın, Twitter hesabı açacaksın. Yazılımla alakalı biosunda herhangi bir cümle, kelime yazan herkese takip atacaksın, herkesin önüne düşeceksin, tweetler atacaksın, yazacaksın, edeceksin, çizeceksin. Bunlar hep ihtimali arttıran şeyler, öyle değil mi? Projeler yapacaksın, kendini geliştireceksin. Bunlar hep ihtimali arttıran şeyler. Olayın sonucunun cevabını kimse veremez sana. Yani ben sana sorayım, iş bulabilir misin? Bu soruyu sorduğumda senin demen lazım ki bence bulabilirim çünkü şöyle şöyle bir planım var. O plan yoksa başkasına bu soruyu sorduğunda kimse buna bir cevap veremez yani. En azından istediğin cevabı veremez kimse sana. Yalan satmış olur. Ben yalan satmak istemiyorum. Yalan satan insanlardan da haz etmiyorum. Evet, işsiz kalabilirsin. Büyük ihtimalle bir dönem işsiz kalacaksın zaten. Ama iş de bulabilirsin. Bilemeyiz yani. Kişisel sorular var. Bana öğrenebileceğiniz bir şey var mı? Şöyle yapmak istiyorum, böyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu işin tek bir reçetesi yok. Sizin gideceğiniz yol belli aslında biraz. Az çok belli. O kararı verip o karardan dönmemeniz gerekiyor. Yani biri demiş ki merhaba, mezuna kalırsam büyük ihtimalle okumam. En azından iki yıllık bilgisayar programcına gidip kendimi geliştirip ek olarak D G S denemem daha mı iyi olur yoksa okumayı, okumamayı aile yüzünden riski alıp mezuna mı kalsam? Şimdi okumaman ailen yüzünden vesaire ise dediğim gibi bakın burada çok fazla parametre var. Özellikle benim şu an bu konu özelinde hitap ettiğim yaş grubu kendi hayatını kurmuş, kendi bağımsızlığını ilan etmiş bir grup da değil. Yani ben sana ne desem senin ailenle beraber bu kararı alman lazım yani belki de. O yüzden çok zor bu konuda konuşmak. Kelimelerimi, cümlelerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum bu yüzden. Gittiğin yolda ailenin desteğini opsiyonel tabii ki de bu yani alamaya da bilirsin ama almak önemli bir şey. Bu çok derin bir mevzu. Geçiyorum bunu. Çünkü sen bir yola giriyorsun. O yola sırf girmiş olduğun halinle bile zaten işte şuradan bir tane dert çıkıyor, buradan bir tane dert çıkıyor. Bir sürü mücadele etmen gereken şey var. Bunların arasında ailen de girdiği zaman daha da zor oluyor her şey. Buna dikkat etmek lazım. Bu çok spesifik bir durum ama bunu anlatmak istedim yani bunu söylemek istedim. En azından bu bölüme gideyim, yolumu ilerleteyim diyorsan ve gerçekten başka hiçbir çaren yoksa yani hiçbir çaren yok. Sadece bu yol var abi benim gideceğim diyorsan ve bunun farkındaysan sen zaten gidersin, Programcılığı okursun. Belki programcılık sürecinde çoktan iş bulmuş olursun. Hiç belli olmaz. Ama belki de D G S'de birinci olursun abi. Bu hayatta gerçekten çaresizliğin verdiği o yakıt, o güç hiçbir şeyde yok. Bunu unutmamak lazım. Gerçekten istiyorsan hakkını verirsin yani. Ama bu yorumdan yola çıkarak en azından burayı okuyayım diyen insanlara da konuşmak istiyorum. Ya en azından burayı okuyayım diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bu zaten tercih edilesi bir bölüm değil, açık konuşayım size yani. Hani neden değil? Çünkü mühendislik var, yönetim bilişim sistemi okumak var. Bir noktada okumamak var. Başka bir bölüm okumak var. Daha iyi bir üniversitede okumak var. Bunları, bu tüm parametrelere baktığın zaman senin iyi bir üniversitede bilgisayar programcılığı okuman gibi bir seçeneğin varsa git oku. Ama bence ya ben olsaydım kariyer tercihimde, öğrencilik hayatımda yolumu bölüm bazlı değil de üniversite bazlı seçerdim. Yani o fanusa, yani o kampüse attığın zaman kendini onun ekosisteminden, onun nimetlerinden faydalandığında çok daha karlı olursun diye düşünüyorum uzun vadede. Bunu değerlendirmek lazım. En azından burayı okuyayım mı? Oku sen kardeşim yani. Sen en azından diye soruyorsan, e, bu biraz önce okuduğum yoruma hitaben demiyorum bunu. Başka meseleler yoksa yani mental olarak sen olan en azından burası olsun falan işte. Yapay zeka falan iki üç kod yazarız işte. Vallahi çözeriz bu işi diyorsan zaten çözemeyeceksin ama sen hayatta herhangi bir şeye bu kafayla yaklaşıyorsan herhangi bir şeyi de çözemezsin diye düşünüyorum. İşin özü arkadaşlar, her şeyi toparlamak gerekirse olay bizim bu yolda ilerleyişimize bakıyor. Sen mühendislik okuyup işsiz kalabilirsin. Bilgisayar programcılığı okuyup iş bulabilirsin. Bilgisayar programcılığını yarıda bırakıp da iş bulabilirsin. Bilgisayar programcılığını iş bulduğun için yarıda bırakmak zorunda kalabilirsin falan filan. Böyle çok fazla senaryo var. Ama bunların hepsi de bir noktada tek bir şeye bağlanıyor. Sen o şeyi ne kadar istiyorsun, ne kadar bunu yapmaya gönüllüsün, meyillisin ve bunun için ne kadar zaman harcamaya hazırsın, ne kadar bunun için fedakarlık yapmaya hazırsın. Olay biraz burada kopuyor arkadaşlar. Her şey öğrenilebilir. Şu an sizin yazılıma dair öğrenmek isteyip de internette bulamayacağınız bir kaynak olduğunu zannetmiyorum yani. Açarsınız bulursunuz o kaynağı. Bu konuda galiba söyleyeceklerim bu kadar. D G S yerine göre mantıklı olabilir. Bilgisayar programcılığı size temel programcılık eğitimi verir ama sektöre sizi hazır hale getireceğini zannetmiyorum. En azından birçok üniversitede durum bu ne yazık ki. Siz okusanız da okumasanız da, mühendislik de okusanız, yönetim bilişim sistemi de okuma, okusanız, kendinize dair çizdiğiniz bir yol varsa ve o yolda ilerlerseniz ve insanlardan kendinizi koparmazsanız, insanların önünde bulunursanız, inanıyorum ki belli başlı şeyler yolunda gider ve bir şekilde yolunuzu çizersiniz diye düşünüyorum. Bu konuda daha sorduğunuz, soracağınız, sormak istediğiniz ya da bu videoya yapacağınız yorumlar varsa yorumlarda buluşabiliriz. Ee, bana anlatın derdinizi. Şöyle bir durumum var abi, bu konuda ne düşünüyorsun diye sorduğunuz soruları Instagram'dan bana iletin arkadaşlar. Takip edin beni lütfen. Abone olun, like atın, e, destek olun ki e, şu kanalın etkileşimini biraz daha canlandıralım ki ben de daha iştahlı bir şekilde içerik üreteyim diyorum. Tercih dönemindeki herkese başarılar diliyorum. Çok stresli olduğunun farkındayım ama Emin olun tünelin ucu var. İyi ya da kötü, belirsizlik içinde olmak çok kötü. E, hayatınız daha kötüye bile gitse en azından bir şeyler belli olduğunda daha rahat ediyorsunuz. Bunun farkındayım. Diyorum ve kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.